Evet, merhaba arkadaşlar. Oha, bir saniye dur, daha videoyu açtığım an kastı. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Yine Minecraft çekiyorum. Gördüğünüz gibi en son mağarada kalmıştık. Ben oradan demiştim hatta eve geldiğimde tekrar başlatırım videoyu diye. Çünkü epey creeperlar falan. Zaten dönüş yolunda da iron falan buldum. Yolu kaybettim falan. Ve garip olaylar oldu. Sonra geldim eve işte. Bir getirdiğimiz itemlere bakalım. Kol, kaç kolum var? Güzel, kırk tane. Hemen şunları pişirelim. Şu örümcek gözü şurada dursun. Evet, kılıç kırıldı zaten. Kırıldı sayılır. Dursun sandıkta. Bir tane ok var, dursun. Oo, otuz yedi tane iron toplamışız, güzel. Uh, güzel. Şu yiyecekleri biraz alalım. Abi ya yok böyle bir şey. Nasıl kasıyor Minecraft ya? Minecraft'tasın ya. Nasıl kasabilirsin ki? Ben onu düşürmeyi deneyeyim. Buradan bir şey yapabilir miyiz ki? Hmm, bakıyorum. Fancy ile şeyin ne farkı var ki? Daha kötü oldu. Ha, fark etmedi yani. Ben düzeltince tekrar başladım videoyu. Yine garip bir şekilde başladık ya. Evet, tekrar birlikteyiz. Bir iki ayar düzelttim falan. Lan bak, ağzını burnunu kırarım ha. O kadar oyun falan sildim lan. Kasma artık. İçeri lanet olsun ya. Şu string'i koyalım. Ha, üç tane string var. Ok yaparız. Şu bon dursun. Cobblestone iyi, güzel var cobblestone. Bu ne? Gravel mı? Gravel'mış. Şu yemek pişsin hadi. Daha bugün ben tekrar madene inesim var ya. Yani başka dışarıda ne yapabilirim? Ee, eve ikinci kat çıkabilirim. Evet, evi biraz genişleteyim. Onun için ne yapayım? Hem merdiven hem cam yapayım. İlk kum toplayayım biraz. Shovel var mı bakayım? Yok, onu da yapalım. Hmm, odun yok. Bir sağ bir sol gidiyoruz artık. Ver odun. Odunla ne yapacaktık? İlk şöyle biraz. Ha, stick varmış zaten. Tamam, stick'i şöyle koyarsak. Ne lazım? Cobblestone'dan yapalım onu. Bir shovel. Başka ne lazım? Düşün düşün düşün. Bir axe yapalım bir tane. Tamam. Şu anlık yeter ya. Bir tane kaldı. Ona ben bir tane daha shovel yapayım bari. Boşa kalmaz. Hadi. Ha. Kulak falan takıldım şimdi. Fail olmasın. Çekiyorum deyip çekmeyeyim videoyu falan. Tamam, biz şunları oh koy. İki tane yemek şu anlık yeter. Yeter, evet yeter. Oh oh. Ben ne yapacaktım? Aa, biraz torch yapalım. Lan atma yere. Al şunları ha.
Bir tane mi ya? Üf. Al şu geri kalanı. Heh, yarısını aldım. Koy şuraya. Lan stick nerede ya? Şu, alsana şunları. Stick şuradaymış ya. Körüm ben ya. Oha, tam aynı sayıda. Şansa bak. Topla topla topla. Bakayım. Bir tane daha yeter. Kovala şu an gerek yok. Geri koy. Kulaklık yerinde dur. Stick dursun elinde. Şu yemek pişti mi? Oo, pişti. Iron ore. Kovaları geri al. Kovaları koy. Tamam, bu iron ingot olsun. Hmm, dediğim gibi ben biraz şey kazayım. Ver şu küreği ver. Kabus, kabuksunu koyayım da şimdi ölürsek mal gibi gitmesin. Evet. Bir chest daha yapayım ayrıca. Şu şunları da gelmişken alalım ya. Oh oh kebap. Şuraları ben deşeceğim şimdi. Oh oh oh. Evet, kumları toplarken ne diyeyim ki? Sıkıcı işte kaynak toplaması. Geri kalan zevklidir Minecraft'ın. Hele odun toplarken falan feci sıkılırsınız. Ama diğer taraf güzeldir yani. Madenler falan zevklidir. Aslında daha önce dedim bilmiyorum, hatırlamıyorum. İki kişilik çekmeyi planlıyordum Minecraft. Gerçekten çok zevkli oluyor. Tek kişi. Yani o kadar güzel değil de. Mesela bu bile o kadar güzel değil. Yani. Yani kuzenimle çekmeyi planlıyordum aslında da Hamachi'ye falan beni sinir etmek için hata verdi. Böyle iki üç gün denedim. Çözemedim bir türlü hatayı. Sinir oldum ben de. Ki kuzenim de zaten üniversite yeni falan kazandı. Yani o yüzden pek e, buluşup oyun oynayacak havamız yok yani. Zaten o o şey blok, bloklu kırılmıyor. Kırılıyor da zor kırılıyor. Dediğim gibi üniversiteyi kazan. Zaten evleri yakın değil yani. Başka bir ilçedeler ama aynı ildeyiz yani. O kadar detaylı bilgiye girmeyeceğim ben. Evet. O iyi toplamışız. Kumu biraz daha toplayayım da iyice cam yapalım. Ki o kadar kömürümüz de yok ama. <laughs> Yine madeni her türlü de alacağız. O lan lan! O havuz oldu lan buraya, güzel. Şurayı da açayım bari de. Oh oh oh. Dur şu içindekileri alayım. Oh vallahi güzel oldu. Bura benim havuzum olsun. Şurayı da kıran su gelsin biraz. Aa, kürek kırıldı. O bir tane daha var. Dediğim gibi pek buluşup oynayacak zamanımız yok ki benim zaten hiç zamanım kalmadı artık. Tamam kır ha.
Yani çekemedik. Nasip olmadı. Oha, alttan görüyorum hepsini. Dediğim gibi nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani çeksek çok zevkli olurdu ama yani. Ondan eminim. Ben buraya daha fazla suyun nasıl gelmesini, gelmesini nasıl sağlayacağım? Bu kadar geldi en fazla. Ve bu da bir şeydir. Dursun burada. Şimdi evin içine bir gireyim de. Oh. Baby. O altı sand. O epey sand var zaten. Uf, daha bu bitmedi ki ya. Ben bir tane daha fırın yapayım ya. Kabloları ver. Hop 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 hop. Ver furnace'ı. Furnace'ı al koy şuraya. Şu şunları koyayım bir. Tamam. Ha, kömür yok ki. Kömürlerin hepsi şeyde kaldı. Şunun yarısını alayım ben hocam. <laughs> Sana zaten fazla o. Sen yardırmaya başla. Ama dediğim gibi şey yapmam lazım. Odunlara abanayım. Ulan buradakilerin hepsini almışım ha. Aç herif ya. Kendimden bahsettim. Hmm. Odunlara yardıracağız şimdi. Allah'tan balta yaptım ha. Hızlı gidiyor işler biraz. Yani elle kazmaktan bin kat iyidir. Evet be, çekil ya, çekil ya. Çek, git. Pis yaprak. Aldım hepsini, yardır şuraya. Ağaçları, evin yakında ağaç kalmadı yemin ediyorum ya. Yok, kapı açılıyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Benim sesim bile zaten az geliyordur da. Şu an bizim kapı açılıyor evin. Evet, ben burada videoyu keseyim bir annem. Bir saniye geliyorum anne. Gördüğünüz gibi kapıda sorun var, ben videoyu durduruyorum. Evet, kapıda sorun yokmuş, bana fail geldi. Yani fake attı anne. Ama yağmur var. Yağmurun sesi çok mu geliyor acaba? Kısayım şu an oyun sesini. Evet, daha iyi. Yağmur bitince tekrar açacağım sesi. Hmm.
Hmm. Ha, bak konuşmayı unuttum ha. Hiç konuşmadan kesiyorum artık toprak. O derece sıkıcı. Al şunu ha. Lan al. Alırım. Hmm. Dediğim gibi kaynak toplarken çok sıkıcı. Ben size toplayayım, devam ettireyim. Ki videoyu kaçıncı kesiş oldu? Daha dakika beş ya, beş. beş mi bilmiyorum. O yüzden durduruyorum. <laughs> Evet, belli bir miktar odun topladım. Geri geldim. İnşallah yeter, bir hemen bunları şey yapalım. Şunu hemen tek hamlede yapma neydi ya? Shift mi? Yes. İyi doldurdum ya. Bakayım şu. Oo, ingotlar. Zırh mı yapsam hemen? Şu biraz cam yapsın. Şu ingotları ne yapsam ki? Şu an otuz dokuz tane ingot var. Bir pickaxe falan yapıp madene gideriz tekrar. Şu an ben evle ilgili plan, plan yapıyordum. Ne yapsam? Şuradan bir şey yapabilirim aslında. Bakayım. bir, iki, üç, dört. Alalım. Şunları nasıl yapıyorduk bakayım bir. Bakayım ha böyle. Şöyle koyayım da. Mesela o kadar çok yapmayacağım lan. Niye bu kadar koydum? Mesela dört tane yeter galiba. Bakayım mı? Siz hepinizi geri alayım ben. Al geri, al geri. Al bunları. Şöyle bir kırayım. Basamakları ver bakayım. Basamağı bakayım. Şuraya koysam. Yani şu, o yanlış oldu. Yanlış oldu. Buraya bir tane koyayım. Rengi çok kötü ya odunun. Başka odun yok. Ha, şurayı da falan da kıracağız artık. Şurayı full doldurayım da. Evet, garip oldu. Odunu versene odun. Baltayı yani odun. Kırmak için balta. Buralar artık akşam oldu ama damı açıyorum yani. Şimdi de kıracağız artık. Ben de hepsini alayım. Böyle daha iyi. Bakayım. Koydum, koydum. Buraya koyayım bir tane. Ve buraya koyayım. Ters koydu ya. Nasıl bir mantıkla ters koyuyorsan anlamadım ki. Şöyle koy lan ha. Evet bakın güzel oldu. Şunu da kırayım. Güzel gözüksün. Ne oluyor lan? Karı evin içinde domuz geziyor sandım ben yani. Yuh yani. Ne güzel oldu bak. İkinci kata şuradan bir çıkış. Şurayı kapayım ben o zaman.
Bir dakika. Ha, böyle daha güzel. İkinci katı da şuradan biraz genişleterek yapayım. Değil mi yani? Her taraftan iki tane genişletsem yeter. Ama cobblestone'dan genişleteceğim. Hani bok gibi renk çünkü. Ama cobblestone'um az. O zaman odundan yapacağız, yapacak bir şey yok. Hop hop pip hop pip hop pip hop. Ee, çok sıkıcı. Evet, kim izler ki zaten? Bu da bir şey yani. Bilmiyorum. Keşke kapıyı kapasaydım iyi oldu. Dışarıdan ses çok geliyor. Geliyor mu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Oyun hakkında bilgim de yok aslında. Çok ustasında değil. Of. Abi evin üstü niye kar ya? Bir de şurası kar sadece. Bura niye yok? Orayı ben yeni yaptım doğru. İşte ilginç. Şu yapraklar ha, uzaktaymış. Bu kar niye ya? Gıcık oldum ya. Bok mu? Yağ mı? Zorlayan mı var seni? Yağma ya. Bilgisayar problem değil mi? Zaten baksana. Benim lan bir dur. Benim bildiğim kar taneleri hiç aynı olmaz. E bunların hepsi aynı. Bir şu var, şu var. Ee, iki tane işte. Üç var. Üç, üç çeşit kar şey var. Neydi bu kar mı? Ya dur be. Bunu da alın da. Sohbetin de içine sıçtı şerefsiz. Sohbet mi var oğlum? Oo, sesim çok az geliyor bence. Kesinlikle videoda. Abi kar yağmasın eve ya. Lan ağzını burnunu sıçarım ha. Yine kasmaya başladı. Belli bir dakikadan sonra kasıyor arkadaş. Bu garip bir oyun gördüğünüz gibi. La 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 trollolololol. Aa güzeldi. <laughs> Böyle yapacağım artık kastımı. Evet, üst katı böyle mi yapayım? Ama böyle olsun hadi. Ama cam yapayım. Full mü cam yapayım yine? Ee, daha güzel. Ama cobblestone yapacağım. Odundan yapmayacağım daha. İlk bir full cobblestone çekeyim. Ver şu kabloyu. Şöyle yardırırız. Koy, koy, koy. Koy. Lan bak kasışına sokarım ha. Yeminle sokarım ha. Hop, nereye kasıyorum? Evet, ben taktiği uygulayayım. Artık videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum hiç. Kesinlikle bok gibi gözüküyor. Kasıyor yani. Düzelmedi. Ben videoyu durdurayım. Durdurunca geçiyor arkadaşlar. Yani bunu anlamışsınız zaten. Serious Sam'i izlerseniz. Bunu da Serious Sam iki videosunu izledim. Abi lan oraya niye koyuyorsun ya? Kastını artık dur şu. Ya sikerim ha. Durdurdum videoyu. Evet, tekrar açtım bak düzeldi.
Şurayı kır. Düzelmemiş ama olsun. Şurayı da kır. Alırım onu. Şu kas işini anlamıyorum ya. Şuraları cam döşeyim. üç sıra cam döşeyim. Üstünü bir daha cobblestone çekerim ha. İyi fikir. Ya bak kasma. Ağzını burnunu sikerim senin ya. Kasma ya. Abi niye kasıyorsun ya abi? Bakın ayarları bile şey yaptım yani. Nerede o ayarlar? Bak max F P S hani. Max buysa siktirin gidin yani. Evet. Hani bulut da olmasın hadi, lanet olsun ya. Kulaklığa da vurdum yanlışlıkla. Evet. Ne yapacaktım? Cam. Ver cam ver. Al hadi al. Ben yine kömür bulmak zorundayım ya. Ver cam, cam ver yine. Biraz cam döşeyelim. İnce cam yapılıyormuş da ben böyle seviyorum ya. Ya sikerim düdüğünü ha. Ben anlamıyor sen neden kasıyor. Neyse ee, kar, kar ve yağmur durasıya kadar bekleyeyim. Kesin o kastırıyor. Düzeliyor arada tekrar gidiyor. Ben sinir oluyor. Siz diyor bunu seviyor. Ben o iyi. Tekrar kapıyorum artık. Ne kadar süre sonra tekrar başlayacağımı bilmiyorum. Arada şeyler yaparım yani. Evi biraz tamamlarım belki. Sonra tekrar açarım, size sonucu gösteririm ya da kömür bulurum. Yani madende ilginç şeyler rastlarsam gösteririm onları. O yüzden görüşmek üzere. Bak hiç hareket etmedim, yine de F P S düştü bak. Şimdi ağzını burnunu. Uf. Tamam, durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrar açtım çünkü iki şey göstereceğim. Ve şu anda madene iniyoruz. Az önce yani yolu açıyorum şu an. Yine de iki şey göstermek istediğim için videoyu tekrar başlattım. Ee, bir şu, bir şurayı kırayım. Evet, evet gördüğünüz gibi gravel'lar yer çekiminden etkilenen ve sand yani kumlar etkilenen tek maddeler. Böyle düşüyorlar. Ee, onları kolay yok etmenin yolu bak gördüğünüz gibi altına meşale koyduğunuz mu gidiyorlar. Bir bunu göstermek istedim. Bir de şey, madene indiğinizde e, madendeki taşların çıkma yerleri var. Mesela diamond e, kaçtı o? sekiz on dört falan o aralıklarda çıkıyor. Tam emin değilim tabii. Kitaptan okumuyorum yani. E, onlara bakmak için F üç tuşuna basarsanız gördüğünüz gibi yanda böyle rakamlar falan çıkıyor. Şu gördüğünüz belki yanda X, Y, Z var. Y sizin derinliğinizi gösterir. Mesela şu an biz otuz altıncı derinlikteyiz. Hani X ve Y'de koordinatlar, artık anlayın onu. Ee, gittikçe indikçe o düşüyor. Bir bunu göstermek istedim yani işinize yarar bu. Ve bir de F sekize basmayın. Ben de basınca bakın şöyle oluyor böyle. Garip bir dünya oluyor yani. Basmayın ben.
Ne olduğunu anlamadım bas başlayınca. Gördüğünüz gibi böyle olsun yani. Evet. Ulan yine sesler falan geliyor. Ben dediğim gibi tekrar bir madeni kazayım. Orada tekrar açarım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi madenden aşağı inerken şurada Enderman. Aşağıda böyle dolaşırlar. Aşağıda da bir mineshaft var galiba. Ama aşağısı epey tehlikeli. O yüzden ilk şurayı bir iki dakikalığına kapayacağım. Evet, oradan geçemezler. İtemleri koyup da alacağım arkadaşlar. İtemler de epey yukarıda. Aşağı iyice gidecek. Dur bir şeyim bari. Evet, eğlenceli olacak aşağısı. Burası da epey eğlenceli. Oo, çok heyecanlandım. Şuraya bir iki chest falan attım yani. Ne olur ne olmaz. Abi ben anlamıyorum. Video dışında iki yüz ona kadar çıkan F P S yani videoda yirmiye iniyor ya. Bu nasıl iş ya? Hiç iron bulmamış mıyız lan? Bulmamışız. Cobblestone'ları koyayım. Evet. Iron. Şunları da koyayım da ne olur ne olur. Iron pickaxe, iron kılıç, bir de stone pickaxe. İki tane şu anlık yeter. Torch az alayım. on üç tane yeter. Coal'un hepsini atayım. Bir tane stick kalsın. Hadi bakalım. Oo, çok heyecanlı baby. Lıngır lıngır iniyoruz aşağı. Abi aşağıda düşerse F P S vallahi ağzını bunu kırarım ya. Oo baby ya, Enderman'ı nasıl keseceğim ben? Dur şuraları da kırayım bari. Lan biri bana mı? Salak düştü ya. Salak örümcek ya. Beni korkuttu ama şerefsiz. Böyle adam akıllı inme yer var mı acaba ya? İnmek için yer. Oo baby. Yok galiba ya. Ben buradan atlarsam aşağıda ağzıma sıçarlar. Böyle shift'le gidelim de düşmeyelim salak gibi. Aşağısı epey güzel ya. Şöyle ben kapatacağım. Korkuyorum çünkü. Hı, çıkacak yer de bırakmadım kendime. Aferin. Burada ne var lan? Burayı da kapayalım biz. Şuradan inebilir miyiz bakalım.
Billahi atlı, atlatacaklar beni. Aşağıda hiç ışık yok. İşte hareket yapmayın lan. E, yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Güzel. Bir tane ışık atalım. Abi Enderman olması direkt alacağım da. Ben Enderman'ı kendi Survivor'ımda hiç görmedim single player'da. Ama bir video çektim dedim her yerde Enderman ya. İstesem bu kadar bulamazsın ha. Ama bak gittikçe indik aşağı. Oğlum ses çıkarmayın ya. Heh, biraz aydınlandı be. Ama atlayacağım aşağı. Yemin ederim çok korkuyorum. Şuradan biraz daha ineriz galiba. Biraz şu an bir kapayım da çıkmasın ha. Burada inemiyormuş. Şunu, hı, güzel oldu. Örümcek beni bekler, okçu beni bekler. Sıçayım ha. Aşağıda ordu var ya. Bu göt korkusu ben bir yere gidemem. Ben çok güzel yol yaptım ama. Haydi bakalım gideceğim. Şans dileyim beyler. Sen siktir git de. Adamsın. Evet, Enderman orada. Hemen şuralara torch. Yaratık. Okçu orada. Ben deli gibi korkuyorum. Nereye gideceğim? Şuradan inersem bir daha çıkamayacağım diye korkuyorum. Ha düştüm. Al kılıcı al eline. O ses neydi? Aha chest. Oh al. Çabuk çor ile. Oh bir daha gelen yok. Oğlum ben buradan çıkışı nasıl bulurum biliyor musun? Oh oh. Abi rahat verin ya. Rahat rahat toplayamıyorum. Bir de kasar ya. Uf. Ne oluyor ya? Ben videoyu yine mi durduracağım? Çok pis kasıyor çünkü. Şunu da şuradan toplayayım bari. Abi durdurayım videoyu, tekrar açayım.
Evet, ben konuşmuyorum ya. Niye konuşmuyorum? Heyecanlandım tabii. Dikkatli olayım diye. O of, son anda fark ettim ya bunun olacağını. Bakalım kapatabilecek miyiz? Abi ya niye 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 niye? Ben bunu soruyorum. Bilgisayar bu kadar mı kötü ya? Nasıl kasıyor ya? Bisiklet kasma ya. Adam akıllıdır ya. Ağzını burnuna çakacağım ya. Abi yemin ederim bu kadar sesi kaydederken kasıyor kesin ya. Eskiden bu kadar kasmazdı bak. Hop alır kaçarım. Hoş. Nasıl kasıyor pezevenk? Oha! Dungeon mu? Oğlum spawner var ben. Dungeon ne ben bilmiyorum. Ben bu kadar kasarken nasıl oynayabiliyor? Öf. Şekilde kasmamasını engellesem mi? Burada sesi kaydetmesem. Evet öyle deneyeceğim. Şu anlık sesi kapatacağım arkadaşlar. Yani oyunun sesini almayacaksınız. Fraps'ı o ayarını değiştireceğim. Öyle gireceğiz dungeon'a yani ses yok yani kasmasın diye. Çünkü dört F P S ile oynuyorum. Max buysa yok ya. Evet, durduruyorum. Girerken başlatacağım.